Herkese merhaba ve Filmental'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün 4 Ekim'de vizyona giren, benim de 3 Ekim'de Film Ekimi'nin ön gösterimlerinde katılma şansı bulduğum Joker Folie à Deux veya Joker İkili Delilik filmi hakkında konuşacağım. Eğer ilk filmi izlemediyseniz veya hatırlamak isterseniz ilk bölümümüzde ondan bahsettiğimi hatırlatmak isterim. Hazırsanız psikanalitik gözlüklerimizi takıp beyaz perdenin ardındaki gizemleri keşfetmeye başlayabiliriz. Film şeridini başa sarıyoruz ve zihinlerin farklı köşelerine doğru keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Öncelikle son dönemde zannediyorum ki erişilebilirlik ve görünürlük artışıyla üstüne bir de tırnak içerisinde farklı, özgün olma gibi beklentiler eklenince herhangi bir sanat ürününü linçlemek ve eleştirmek çok olağan hale geldi. Film özelinde gösterime girer girmez bu kadar yoğun bir eleştiri tufanına maruz bırakılmasını bu bağlamda verilen her türlü emeğe saygısızlık olarak görüyorum. Tabii ki bu bir film, müzik, resim veya oyunda olduğu gibi herkesin hoşuna gidecek harika bir yapı olacağı anlamına gelmiyor. Ancak filmde bizim duyduğumuz beklentiyle bir filmin bize anlatmak istediklerini ayırarak da ele almamız gerektiğini düşünüyorum. Uzatmadan söyleyebileceğim şey, ben filme bayılmadım ama beğenmedim desem de ayıp ederim gibi. Bu nedenle buradan sonraki kısmı birazcık daha böyle bir bakış açısıyla izlediğimi hatırlatmak için bundan da böyle kısaca bahsetmek istedim. Filmimiz mini bir çizgi film akışıyla başlıyor. Televizyon programında Arthur'un Murray'i vurarak Joker'e dönüşmesi ve toplumu hezeyana sürüklediğini hatırlarsınız ilk filmden. Orada Joker'in aklından neler geçti, neler olduğu kısa bir çizgi filmle anlatmışlar. Kendi gölgesi tarafından takip edilen Joker'in onunla olan kavgaları, gölgesinin başına açtığı sorunlar ve yakalanışını izliyoruz aslında. Daha sonra Arkham hapishanesine çevriliyor kameramız ve uzun bir süre günlük akışta Joker'in gardiyanlar tarafından nasıl zorbalandığı, sigara alabilmek için onları güldürmek zorunda olması gibi gibi günlük akışlarla devam ediyor. Avukatıyla görüşmeye giderken de Harley müzik sınıfından çıkıp kafasına ateş ediyormuş gibi yapıyor ve ilk teması kurmuş oluyor aslında iki baş karakterimiz. Uslu ve sakin bir mahkum olan Joker'i bu tavırları nedeniyle bir gardiyanın da inisiyatif almasıyla müzik derslerine katılmaya hak kazandığı bir sahne görüyoruz. Bu derslerde Harley ile aralarındaki sözlü ve sözsüz iletişimlerden etkilenen Joker bir akşam film izlerken onun gazına gelerek çıkan yangından istifade edip bahçede onunla dans ediyor. Zaten geçen süre boyunca televizyonda yaptıkları ve söyledikleriyle toplumsal bir sempati kazanmış ve ünlenmiş olan Joker bu yangın hadisesi ve yaklaşan davasıyla tekrar gündem oluyor.
Mahkeme sürecine geçerken Harley'nin onu hücresinde ziyaret etmesi, Arthur'dan Joker'e ona makyaj yaparak bir geçiş sağlaması, seks yapmaları, Joker personasına daha da tutunmasına ve sahiplenmesine neden oluyor. Ünlü Gotham savcısı Harvey Dent'in davasını yürüttüğü bu süreçte avukatının Arthur'u kurtarma stratejisi hem Harley'nin dışarıda yaptıkları hem de Joker'in personasına sarılmasıyla oldukça güçlü bir şekilde sarsılıyor. Ve Joker kendi davasında avukatlığa dair bir şey bilmeden kendini savunmak istediğini belirterek avukat oluyor. Buraya kadar müzikler ve dava medya süreçlerine dair birçok olay izliyoruz ama oraları hızlıca geçmek istedim. En önemli noktalar aslında bizim Joker'in suçlu olduğunu bilsek de bundan mental sağlık sorunlarıyla onu kaçırmaya çalışan avukatı, bilinçli yaptığında ısrarcı olan savcılık makamı ve mahkeme salonunda her hareketi söylemiyle dalga geçen toplumun temsili insanları da atlamamak gerekiyor bu kısmı kısa geçerken. Bir önceki filmde öldürmediği Gary adlı eski iş arkadaşının mahkemede verdiği ifade sırasındaki kaygı ve korkusu, beni tek anlayan, tek dalga geçmeyen sendin diyerek Joker'in içindeki Arthur'a ve insansı hassaslığa dokunması, buradaki sert ifadeleriyle de gardiyanları kızdırmasıyla Joker'in aslında mahkeme düzenini ve akıl hastanesinde, hapishanede var olan düzenini bozması, gardiyanlar tarafından şiddet görüp tecavüze uğramasıyla zaten içinde bulunduğu bu ruhsal çöküntünün üstüne daha da bu çatışmayı arttırıyor. Dava sonucunda kendini savunmak için bir konuşma yaptığı esnada ben Joker değilim diyerek bu personasını kırması, hissettiği pişmanlık ve suçluluğa dair izler göstermesi, aslında sadece normal bir hayat yaşamayı istediğini söylediğinde salondaki destekçileri ve Harley tarafından terk ediliyor Joker ve akabinde idam cezasına çarptırılıyor. Tam bu karar açıklanırken de mahkeme salonu bombalanıyor ve fırsattan istifade kendini dışarı atan Arthur, çünkü artık Joker değil, koşarak eski evine, yani Harley'nin olduğunu bildiği yere gidiyor. Arthur'un Joker değilim demesi üzerine Harley onu değil Joker'i sevdiğini söyleyerek Arthur'u terk ederken polisler tarafından yakalanarak tekrar Arkham'a götürülüyor. Burada ölüm cezası için beklerken televizyon izlediğini görüyoruz ve bir gardiyan ziyaretçim var diyerek onu çağırıyor. Kalkıp yarı şaşkın yarı umutlu giderken arkadan filmin başından beri kendini hissettiren ama tam olarak da göstermeyen bir başka suçlu geliyor. Arthur'a Joker gibi bir palyaço ve bir psikopatın fıkrasını anlatıp Bir anda onu defalarca kez bıçaklıyor. Arthur kan kaybederek yerde ölürken arkada bu karakterin aynı bıçakla kendi ağzının kenarlarının kestiğini görüyoruz ve film burada bitiyor. Genel olarak film izlemesi biraz zor ve bir müzikal için şarkıların geldiği yerlerde bize çok da iyi hissettirmediği bir tonda akıyor. Çünkü zaten bir çizgi roman karakterinden uyarlama yapılan bir senaryoda müziği, sahnelerin bağlanması, olay duygu derinleştirilmesi veya herhangi bir olayın anlatılması için bu denli kullanmak ne kadar gerekli diye bir sormak lazım. İlk filmi takiben aslında iki boyutuyla nam salmış Joker'i bu kadar insani ve karmaşık bir yere çekmeleri nedeniyle ben hem oyuncuları hem de senaryonun çıkış noktasını gayet beğendiğimi de söylemeliyim. Joaquin Phoenix yine oyunculuğuyla döktürmüş ancak Lady Gaga'nın filmde oyunculuğu veya canlandırdığı Harley karakteriyle değil de müzikal becerileri ve varlığıyla ön plana çıkması, bir karakteri bu kadar derinleştirirken yan karakterin bu kadar kısa anlatım ve sahnelerle geçilmesi oldukça tatsız olmuş. Klasik bir Harley Joker ikilisi beklemek veya bu beklentinin izleyicide oluşturulması oldukça yersiz olmuş. Çünkü bu beklentiyi bu filmde bulmak mümkün değil. Ek olarak Lady Gaga'nın bir reklam unsuru veya bir baharattan daha fazla filme dahil edilmemesi de bu bağlamda kendisine ve role ne kadar yakıştığını da düşünürsek Harley karakterine de haksızlık olmuş gibi düşünüyorum. Ama her zaman söylediğim gibi sinema işini uzmanlarına bırakalım ve biz biraz farklı bir açıdan yaklaşmayı deneyelim. İlk olarak filmin Joker ve gölgesi arasındaki sürtüşmeye dair ufak bir çizgi filmle başlaması bence çok ilgi çekici ve bir o kadar da filmin sonuna yönelik bir atıf olmuş gibi geldi bana. Joker iki yönü, ikililiği bulunan bir karakter olarak çiziliyor. Bu çizgi filmde de bu iki tarafın birbirlerine verdikleri zararlar ve fakat gün sonunda yine bir olmak, birleşmek zorunda kalmaları ile ilgili bir yerde bizi bırakıyor. En bariz ve düz çağrışımımla bildiğiniz bir bölme bölünme durumunun nihai sonucu ve içsel yansımasının bir tasviri. İçimizdeki iyi kötü, güzel çirkin, doğru yanlış tarafları ne kadar ayırsak veya ayrı görmeye çalışsak da onlar hep bize dair ve bizle bir arada var olan, kalan parçalarımız olarak orada durmaya devam ediyorlar. Buradaki ufak sahne ve sonrasında Harley ile eyleme geçme aşamasına kadarki olan süreçte en çok dikkatimi çeken şey Arthur veya Joker'in aslında bu iki tarafın birleşmesiyle bunun yarattığı suçluluk, pişmanlık, haz ve mutlulukla ne kadar karmaşık, sıkışık bir yerde durduğu oldu. Yani bir yönüyle çok yalnız, suçlu, pişman hisseden bir Arthur, diğer tarafta ise rahatlamış, özgür, sevilen, tatmin olmuş bir Joker.
Bu ikilem akıl hastanesi ve hapishanenin de bir arada olması ama ayrı tutulmaları, gardiyanların yarattığı korkunç atmosferde yaşamanın veya yaşamaya devam etmenin ne kadar zor olduğu ve üstüne dışarıya dair her şeyin yasaklı olduğu bir çerçeveyle de birleşince herhangi bir ruhsallık için kaçınılmaz olarak depresif bir hava yaratıyor. Tabii ki ruhsal olarak yeterli olgunluğu olmayan Joker bu depresiflikten sigara, ün, Harley, bomba, şov, mahkeme ile kaçmayı ve depresifliğini ertelemenin sonuçlarını yaşıyor filmde aslında. Harley demişken de aslında Joker karakteri için çizgi romanlarıyla paralel, ilişkisel, ruhsal olarak oldukça farklı bir konumlandırma yapıldığını düşündürttü bu bana. Bu nedenle de zaten hakkı yeterince yenmiş karaktere biraz da olsa hakkını vermek için alt metnini oluşturmayı isterim. Harley hemen hemen bütün çizgi roman serilerinde Arkham'da çalışan bir psikiyatrist olarak Joker tarafından manipüle edilip kendisine aşık ettiği varlıklı bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Bu filmde ise Harley kendi depresifliği, ailevi problemleri ve kırılgan ruhsallığıyla Arthur'un televizyonda Murray'i vurduğunu görünce ondan çok etkilenip psikiyatristliği bırakıp kendi isteğiyle hastaneye yatarak Joker'le tanışmak için fırsat arayan ve bunu bulan da bir karakter olarak resmediliyor. Tahmin ediyorum ki hem kendi patolojisinin manipülasyon ve etkileyicilik kabiliyeti hem de psikiyatrist olmasının getirdiği bilgi ve deneyimle aslında bunu başarması çok da tesadüf değil. Yapmaya çalıştığı şey bir deliliğe ortak olmak gibi geldi bana. Çünkü psikiyatristlerin toplumsal olarak tırnak içerisinde deli diye tabir edilen insanlarla çalıştığını varsayarsak en çok gördükleri, ayırt ettikleri, tedavi ettikleri ve olmalarına izinli olmadıkları bir hal delilik. Mantıklı değil, açıklamalar bir yere kadar, beklenti duyulmaz, sorumluluk yüklenemez. Deliliğin bu nedenle sanıyorum ki Harley için rahatlatıcı bir tarafı var veya bu rahatlatıcılığı bulma ümidiyle delirmek istiyor kendisi. Bunu yapabilmek için de görünür olan ve oldukça işlevsiz bir ruhsallığa sahip olan Joker'i seçiyor. Filmde Harley'nin kendi kaynaklarını akıl hastanesine gitmek veya Arthur'un evini almak için kullandığını görüyoruz. Bu nedenle bir psikiyatrist olarak Arthur'un tıbbi kayıtlarına ulaşması ve geçmişini bilmesi de oldukça olası Harley için. Arthur'un hayat hikayesini detaylıca bilip formüle ettikten sonra aslında altta yatan sebepleri de görmemesi zor. Hayatı boyunca dalga geçilmiş, dövülmüş, kandırılmış olan Arthur'un içten içe en çok ihtiyaç duyduğu şey gerçek, doğal bir bağ kurmak.
Bir önceki filmde Arthur'un annesiyle ne kadar bağımlı ve yapışık bir ilişkisi olduğunu söylemiştim. Böyle bir bağlılık değil bahsetmeye çalıştığım. Mahkeme sahnelerinde de açığa çıktığı üzere annesi bilerek, isteyerek ve onu engellemeye çalışarak çok uzun süreler yalan söylüyor ve taktığı bu uslu, mutlu, sakin maskesini besliyor Arthur'un. Bunları öğrendikten önce de sonra da Arthur'un temel meselesi olan sıcaklık, yakınlık ihtiyacı gibi temalar bence değişmiyor. Harley de bunu gayet iyi bildiği bir yerden, üstelik gerçekten de Joker'e duyduğu hayranlık ve aşkla karışık olarak Arthur'un eksikliğini hissettiği sıcaklığı her anlamda ona veriyor. Onu anladığını gösterircesine başından vurma taklidi, ona ne kadar hayran olduğunu ve tanışmayı istediğini söylemesi, çıkmadan önce ona aşkını itiraf etmesi, birlikte olmaları, hamilelik yalanı, dışarıda basına verdiği demeçler gibi nice örnekler sayabiliriz bunun için. Harley gerçek bir insan olduğunu düşünerek aslında Joker'e bütün bunları veriyor. Çok annesel bir yerden Harley'nin onu manipüle ettiğini söyleyebiliriz. Arthur'un da Joker'in de bu kadar gerçek bir ilgi ve sevgi karşısında birbirlerine girmeleri de çok şaşırtıcı değil. Ancak gelelim filmin sonuyla bütün bu meselenin başka bir yöne kaymasına. İçeride bir yerde hep normal bir hayat yaşayıp gitmeyi istemesi, bunları hak etmediğini düşünmesi, insanlara ve ona davranış şekillerine olan öfkesi, yaşadıklarının zorluğunu kaldıramaması ve aslında bütün yaptıklarını da bu yüzden yaptığını itiraf eden Arthur, Joker olmaktan çıkıyor. Harley ve birkaç kişinin hemen sonrasında salonu terk etmeleri oldukça doğal. Çünkü Harley'nin ve diğerlerinin sevdiği, ilgi gösterdiği şey Joker, Arthur değil. Arthur gerçekten var olan, bir sürü travmatik olay yaşamış, toplumsal ve sistemsel olarak oradan oraya sürüklenmiş bir insan. Joker ise Arthur'un içinde bulunduğu koşullardan içine attığı öfkesi, kini, nefreti, hasedi, yıkıcılığı, insansı olmayan bir gerçeklikte kuşanmış bir psikopat. Bu ikililiğin ilk filmde ayrıştırılıp çoklu kişilik bozukluğu gibi yorumlanmaya dönmesi, ikinci filmde ise ikisinin de aynı kişi olmaları ve birleşmelerine dair bir akış izliyoruz aslında. Nesne İlişkileri Okulu'nun teorilerine göre Arthur'un paranoid şizoid pozisyondan depresif pozisyona doğru bir geçiş yaptığı gibi yorumlanabilir bu akış.
Paranoid şizoid pozisyonda her şeyi iyi kötü olarak ayırdığı, benliği ve ötekileri bir bütün olarak göremediği ve yıkıcı ve korkutucu olduğu bir ruhsal pozisyondan benliğin iyi kötü parçalarının entegre olduğu, karşının bir bütünlük içerisinde görülebildiği, kişinin arzuları ve bunların eksiklikleriyle kalabildiği bir yere geçmesi gibi tanımlayabilirim aslında. Joker personasını kırınca birçok şey kaybediyor Arthur ama belki de ruhsallığı açısından önemli olan bu yüzleşme, birleşme ile artık içsel olarak zorlandığı bir mesele kalmıyor. Yani düşünün ki bu içsel çatışma o kadar yoğun bir noktada bütün bu ilgi, sevgi gören popüler kimliğini, ilk ilişkisini, ondan hoşlanan bir kadını bırakacak ve ölmeyi kabul edecek kadar korkunç ve yıpratıcı. Joker personasının kırılması Harley'de müthiş bir hayal kırıklığına yol açıyor. Bu oldukça anlaşılır ve doğal da ancak başta da dediğim gibi iki boyutlu bir çizgi romandan üç boyuta taşınınca bu karakterlerde hep daha insani, daha kırılgan ve daha derin taraflar oluşuyor. Harley Quinn gibi bir kötü karakterin de hayal kırıklığı yaşadığını ancak böyle görebiliriz sanırım. Harley aynı zamanda bulunduğu annesel konumuyla başka bir hayal kırıklığı daha yaşıyor bence. Filmlerin ikisini bir arada bir bütün gibi düşününce Harley aynı zamanda doğamamış Joker'e veya onu doğuramamasına dair de bir kırgınlık duyuyor. O da Joker'in Arthur'un dönüştüğü kişi olduğunu sanmış ve bütün yatırımını buna yapmıştı. Seks yapmaları ve hamilelik yalanı da bununla ilgili gibi geliyor bana. Belki Arthur üzerinden bir Joker doğmasına neden olamadı ama son sahnede bir psikopatın onu bıçaklaması ve sonra tipik bir Joker imgesi olan kendi ağzının iki tarafını kesmesi bir Joker'in doğduğunu gösteriyor bize. Bir Joker doğdu evet ama Joker hiçbir zaman bir kişi de değildi. Yani belki bu filmde bize anlatılmaya çalışılan şey Joker'in bir persona olduğu ve gerçek bir kişi olması gerekmediği ile ilgili. Bu da bizi daha önce konuştuğumuz Winnicott'un being ve doing kavramlarına götürebilir. Bir Joker olmak ve bir Jokerlik yapmak var. Harley'nin de toplumun da istediği şey birinin Joker olmasıydı. Kendi kötülüğü, acımasızlığı, tuhaflığı, tehlikesiyle barışık bir palyaço olması yani. Ama Joker belki de bu kadar tek yönlü ve yüzeysel bir karakter değil. Bu nedenle de isteyerek veya istemeyerek yönetmenin bu şekilde bir Joker sunması bana Joker'in bir olma değil, yapma hali olduğunu düşündürdü. Bir Joker olamaz çünkü herkes Jokerlik yapabilir. Yani Joker olunmaz, Jokerlik yapılan bir haldir gibi diyebiliriz sanırım. Bitirmeden kısacık filmin adının İkili Delilik olması ve filmde işlenen medya algısına da şöyle dilimi uzatmadan edemeyeceğim. İkili delilik, deliliğin ikililiği, iki taraflı bir hal, ikili olunan bir durum gibi birçok çağrışım yarattı bende. Biraz Harley Joker ikililiği, biraz Arthur Joker ikililiğine gönderme olması da bunun hem bireysel hem ikili hem de toplumsal ilişkilerde deliliğe duyulan ihtiyaç ve deliliğin hep yaratılan bir şey olmasını düşündürttü bana. İlk filmde çöpler artıyordu, deliler de. Bu filmde ise delilik birliğe bir olma haline dönüştü. Çünkü kendi içinde delilik çöp gibi dağınık, karmaşık, istenmeyen ama özünde plastiğe usu busu ayrılmadan çöp diye yargıladığımız bir kavram. Bizim de modern toplumlar olarak çokça ihtiyacımız var deliliğe ki normal olanın ne olduğunu söyleyebilelim. Bu ifademi de tamamen ironik ve göndermeli almanızı rica edeceğim. Çünkü profesyonel olarak bütün tanı kriterleri ve sınıflandırmalardan faydalanıyor biliyor olsam dahi hiçbir kimsenin tek bir veya birkaç etiket altında yaftalanması, dışlanması, görünmez kılınması veya ötekileştirilmesini doğru bulmuyorum. Buna bütün psikolojik, psikiyatrik ve her türlü ayrıştırıcı söylemi de dahil edebilirim. Bağlantılı olarak da filmde bu deliliğin çok medyatik, şakası yapılan, dalga geçilen ve ciddiye alınmayan bir tınısı olduğunu gözlemledim. Belki benim hassasiyetimden, belki de bilgilerimden bilemiyorum ama herhangi bir bağlamda kimsenin ne fiziksel ne ruhsal sağlığının medyatik veya dalga geçilesi bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Kara mizah başka bir şey ancak nasıl kanser hastası birine bu konuyla veya ölümle alakalı direkt bir şaka yapmamalıysak herhangi bir konuda zorlanan veya zorlanabileceğini düşündüğümüz birine de yapmamalıyız gibi geliyor bana. Artısı eksisiyle Joker 2 İkili Delilik filmi benden bir 7 düz puan alır. Umarım bu oyuncu, yapımcı ve yönetmenlerin içine bir nebze su serpebilir. Buraya kadar beni dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Düşünce, görüş ve önerileriniz için mail atabilir veya Instagram, TikTok gibi farklı kanallardan beni takip edip bana ulaşabilirsiniz. Başka bir hafta, başka bir bölümde görüşmek üzere.